Hocam kelimeler bizim hani bedensel olarak mahreçleri var. Çıkış yerlerini de zikrediyor Muhyiddin Arabi Hazretleri. Bu şekilde oluştuklarını biliyoruz. Yani sesler sayesinde.
Harflerin bir araya gelmesiyle.
Harfler.
Evet.
Harflerin bir araya gelmesiyle oluşuyor hazineler dolayısıyla. Peki hocam ahirette bu oluşumlar nasıl oluyor? Yine aynı mahreçler, yine aynı oluşumlar mı var yoksa düşünsel mi cereyan ediyor bu?
Yine orada şimdi bazı kaynaklardan yazılan, ifade edilen ahirette de tabii ki yine kelam çıkacak, insanın ağzından kelimeler çıkacak, harfler çıkacak. Elbette ki var. Düşünsel etkisi de düşündüğü anda, murad ettiği anda cennette o nimetlere nasip olacağına dair ifadeler de geçmekte. Burada düşünmenin de bir tesiri olduğu, yani oradaki düşünce gücünün zuhura gelişte bir tesiri olduğunu da anlıyoruz. Ama bu sadece düşünce olarak da kalmayacağını, kelime manasında ağızdan kelimelerin de çıkacağını, bu şekilde de bir konuşmanın olacağını da anlıyoruz. Zaten düşünme dediğimizde en nihayetinde biz bu düşünceyi bile yine harflerin bir araya geldiği kelimelerin ihtiva ettiği manalar cihetiyle yapmaktayız. Aslında düşüncelerimiz, tabii şimdi bu açıdan bakarsak meseleye, düşüncelerimiz bir şeyi düşünürken, tefekkür ederken bu düşüncemiz neyle oluşuyor? Nasıl oluşmakta? Nihayetinde bu düşüncenin cevheri, ana maddesi nedir? Mana, manalardır. Peki bu kelimeler de zaten o manaları ifade etmek için bir araya gelmiş harfler dizilişi değil mi? Evet. Sohbetimizin başında dediğimiz gibi Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri buyuruyor ya, manaları kelimelerin kalplerine indiren Allah'a hamdolsun. Aslında mesele mana, manalardır. Bu manalar kelimelerin bir araya gelmesiyle oluşan, harflerin bir araya gelmesiyle oluşan kelimelerin aslında batınında ihtiva ettiği şeylerdir, hakikatlerdir. Biz burada kelimeler derken ve bir cümle kurduğumuzda o cümlenin içerisinde geçen kelimelerle bir şey ifade etmek istediğimizde bu ifade etmek istediğimiz şey bizim zihinlerimizde bu kelimeleri, bu cümleleri işiten kişinin zihinlerinde o kelimelerin ihtiva ettiği manalar oluşmakta. Dolayısıyla aslında kelimeler, söz, harf, manaya kapı açan bir unsur olmuş oluyor. Manaları bir araya getiren, manaları kavramamızı sağlayan malzemeler oluyor aslında o zaman. Harfler, kelimeler. Tabii.
Esas olan manadır. Esas olan manadır. Bakın burada sohbet yapıyoruz, konuşuyoruz. Ağzımızdan çıkan harflerden oluşan kelimelerle birlikte bu sohbeti dinleyen kardeşlerimizin beyinlerinde bir mana oluşmakta. Kullandığımız kelimeler, hangi manaları yüklediysek o kelimelere, o yüklemiş olduğumuz manalar beyinlerimizde yerini bulmakta, bir açılım cereyan etmekte, vuku bulmakta. Dolayısıyla harfler kelimeleri meydana getirir, kelimeler de o manaları ihtiva eder. Biz o kelimeye, şurasını da iyi anlayalım. Biz o kelimeye yüklenecek manayı ne olarak yüklediysek, nasıl bir kayıtlamayla kayıtladıysak kendimizi, o mana olarak, yani kelimeye yüklenen mana bizim beynimizde açılır. Burayı çok iyi anlayalım inşallah. Aslında birçok insanlarla girdiğimiz diyalogta anlaşamayışımızın sebebi, birbirimizi tam olarak anlayamayışımızın sebebi, kelimelere yüklemiş olduğumuz manalarda ortak olmayışımızdan kaynaklanır. Biz herhangi bir kelimeye yüklediğimiz mananın, o manayı yüklediğimiz mananın aynısını karşımızdaki kişi yüklemiyor olabilir. Bundan dolayı biz o kelimeyi sarf ederken biz kendi beynimizde yüklediğimiz, o kelimeye yüklediğimiz mana cihetiyle sarf ederiz. Fakat bizim bu kelamımızı işiten karşımızdaki muhatabımız o kelimeye farklı bir mana yüklemiş ise, öyle öğrenmiş ise bu sefer anlaşamayız. Yani bizim anlatmak istediğimiz mana farklı olur. Onun bizim kelamımızdan anladığı mana farklı olur. Bu durumda diyoruz ya, işte insanlarla iletişimi doğru kurabilmek için meselenin detayını anlamak adına muhatabımıza bunları tek tek ifade ederken mümkünse açmak. Yani kullandığımız kelimede ben bunu burada neyi kastediyorum açarak ifade etmek en doğru yöntemdir. Ola ki bizim kullandığımız kelimeye karşı taraf başka başka bir mana yüklemişse, öyle öğrenmişse, öyle bir eğitim almış, öyle şartlanmışsa, biz bu kullandığımız kelimenin manasını açtığımızda bizim ne mana ile o kelimeyi kullandığımızı muhatabımız görecektir, anlayacaktır. Böylelikle iletişimimiz daha sağlıklı olacaktır. İletişimde bir kopukluk olmayacaktır. Birbirimizi anlar hale gelebilmiş oluruz bu şekilde.
Bu vesileyle bu alana da girmiş olduk. Yani manaları yüklemek kelimelere, çünkü bakın biz ne diyoruz? Tasavvufta bir takım istilahlar vardır. Tasavvufta kullanılan bir takım istilah diyoruz. Bir kelimelere yüklenen manalar vardır. Eğer ki bu kelimelere yüklenen manalara vakıf değilse falanca kişi, filanca kişi bizim bu tasavvufta okumuş olduğumuz bu bilgileri, bu zikrettiğimiz kelimeleri, cümleleri hakkıyla bilemez, anlayamaz. Ya hiç anlayamaz ya da kendince yükleyeceği farklı bir manayı yükler. Dolayısıyla farklı bir mana yükleyince kullandığımız kelimelere çok farklı bir mana açığa çıkmış olur onda. Bizim kastettiğimiz mana değil, karşımızdakinin anlamış olduğu, kendince yüklediği mana ile anlayışıyla baş başa kalmış olur ki bu doğru değildir. İşte bunlar mühim mevzulardır. Onun için bu tür mevzularda, ciddi mevzularda, tasavvufi mevzularda kelimeleri çok iyi bilmek gerekir. Kelimelerin ihtiva ettiği manaları çok iyi bilmek gerekir. Kullandığımız kelimeleri ne manada kullandığımızı da muhatabımıza açmamız gerekir. Ancak bu şekilde daha verimli, daha sağlıklı bir iletişim sağlanmış olur.